Merhaba canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? İyi misiniz? Ben yine dışarıdayım. Bir işim vardı, önemli bir işim. Günlerdir bekliyorum. Onlar da benden başka bir şey bekliyormuş. Ee, form bekliyorlarmış. Şimdi formu hallettim. Yine bir dört altı hafta sürermiş bana dönüş yapmaları. Şimdi onu bekleyeceğim. Vallahi burada devlet işleri maalesef işte böyle uzun sürüyor. İnsan sinir oluyor. Neyse, hava bugün güzel. Ee, şey yapacağım, biraz dolaşacağım. Belki Primark'a giderim. Bakayım ne var ne yok. Biraz çarşıyı dolanayım. Ee, saat dört kırk beşte sağlık ocağında bir randevum var. Ee, gidebilirsem bugün Gamze'ye gideceğim. Bugün gidemezsem yarın giderim. Şu arabama gideyim. Yarın giderim. Bakalım artık. Şurada ne güzel yeşillik park var. Bakın göstereyim. Baksanıza. Ne güzel, her yeri yemyeşil. İngiltere'nin bu özelliği çok güzel. Yaz kış genellikle yeşil oluyor. İşte ağaçları kesiyordu adamlar. Uzunları herhalde. Bank da koymuşlar. Böyle insan kafa dinlemek için arada bir aslında gelip oturması lazım. Hadi bakalım. Gidelim. Açıl susam açıl. Bu arada saçımın boyası da geldi vallahi, bakın. Beyazlar çıktı yine. Türkiye'ye gitmeden önce tekrar bir boyamam lazım. Bir bakım yapmam lazım. Kilomu soran arkadaşlar var. Vallahi arkadaşlar aynı kilodayım. seksen üçte çakılı kaldım. Ne çıkıyor? Allah'tan çıkmıyor da <laughs> ne çıkıyor ne iniyor. Yani şöyle bari sekseni göreydim. Bakayım başka e, şeyler araştırıyorum. Detokslar. O yoğurt kürüne bir türlü başlayamadım maalesef. Ben şimdi buradan nasıl döneceğim? Buradan gidersem yol uzun olacak. Ee, bakayım dönüş yapabilirsem dönüş yapayım en iyisi. Yoksa bu yol başka tarafa çıkıyor. Yolum uzayacak.
Dönebilirsem. Dönebilsem en başa, dönebilsem geriye. Polis amca da geliyor. Polis amca geçsin de ceza yemeyek. Kızlar ben Primark'a geldim. İndirimlere bakıyorum ne var ne yok diye. Bir şeyler buldum, aldım, tişört yazın giymeye. Şöyle indirimlere de bakayım başka ne var ne yok. Valiz dedim bakayım ama valizler de çok pahalı. kırk beş pound. Şunlar. Ben bunları istemiyorum çünkü bunlar zaten ağır oluyor. Bana şunlardan lazım. Şöyle bir şey lazım. Bu da kırk beş pound. iki kilo iki yüz grammış bu. Şu beyazı elli pound. Bunlar ağır oluyor zaten. Kilo hakkının bir kısmı gidiyor. Şunlar. Görüntüsü, görünüşü güzel ama şu terliklerden aldım kendime. İndirime girmiş. Benim ayağım otuz sekiz ama kalıpları küçük. O yüzden bir numara büyük aldım. Her modelinde her numarası yok maalesef. Siyah alacaktım. Siyah yoktu. Beyaz aldım. Evin içinde giyerim ya da Türkiye'ye götürürüm. Yazın orada giyerim. Bunlar böyle cicili bicili. Bunlar da siyahları. Bunlar da sade modelleri. Öyle şimdi çantalar. Eskiden Primark'ta çantalar çok uygundu. Şimdi bunlar da yükselmiş. Bu çanta güzelmiş. Ay tutamadım. Ne kadar? on poundmuş. Fena değil. Benim çantalarımın çoğu Primark'tan zaten. Ama bana büyük çanta iyi oluyor. Çünkü ben doluşturuyorum içine her şeyimi. Güneş gözlüğü bakayım dedim ama hoşuma giden model yoktu.
Burada tırnaklar mırnaklar var. Şu da güzelmiş. Makyaj malzemesi için yedi pound. İki parça. Yukarı çıkalım. Yukarı çıkalım düşmeden. Ay düşecektim valla. Sanki ilk defa yürüyen merdivene biniyorum. Ha, yukarıda pijama bölümü, çocuk bölümü, ev bölümü var. Sonra gelin kendime pijama da belki alırım. Mickey Mouse'lu. Fiyatları nerede? sekiz mi? sekiz pound bence.
Yeah. Obviously my dad pays for essentials like food. Uh, my mum takes me on random shopping sprees. So it's a good balance.
Bunlar saten. Satenlerle hiç rahat edemiyorum valla. Almıştım bir ara, giymedim. Evet canlar, ben eve geldim. Şöyle hemen çabucak aldıklarımı göstereyim. Kahvemi içeyim. Ondan sonra Gamze'ye doğru gideceğim. Allah'tan hava geç kararıyor.
Size dediğim terlik buydu. Bilmiyorum gösterdim mi Primark'ta. Böyle beyazını aldım. Şimdi evin içinde de giyerim. O terliğimi gördünüz, mahvolmuş. <laughs> Bunu böyle evin içinde de giyebilirim. Belki Türkiye'ye de götürebilirim. Bilmiyorum. Ee, işte şey bedenlerini bulmak problemdi. Normalde benim ayağım otuz sekiz ama otuz sekiz birazcık böyle küçük gibi geldi. otuz dokuzunu aldım. dört pound'a inmişti bu da. otuz dokuz aldım değil mi? Aynen. Galiba. Kız. Dur bakayım. Aynen otuz dokuz. Sonra şöyle bir cımbız aldım. Böyle bir elbise aldım kendime. Üstümde giyince görürsünüz. Rengi çok hoşuma gitti. Böyle. Böyle uzun uzun bir elbise işte. Uzun değil dize kadar, öyle söyleyeyim. Geniş de belki kemer takmam gerekebilir. Gösteririm. Şöyle yarım kol bir body aldım. Primark'tan. Ben kırmızı renk bana yakışıyor böyle kıyafetlerde. Aldım. Bu da indirimde miydi? Yok, uygun fiyat. iki elliye aldım bunu. Yani Avrupa'da da olsan her şeyin uygununu alıyorsun arkadaşlar. Yani Avrupa'da olunca öyle pahalı pahalı markalı almıyoruz. Gene gidiyoruz uygun fiyatına alıyoruz. <laughs> Bir de böyle bir tişört aldım. Large bedenini aldım. Bu da üç pound'tu. üç pound Türkiye parasıyla kaç yapıyor? seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi. Söyle yüz otuz, yüz kırk gibi bir şey galiba. Yok, yanlış. Ne öyle hesapladım? bir pound e, kırk lira mı şu anda? kırk bir lira mı? Öyle bir şey Türk parasıyla. Siz hesaplayın işte, ben matematiğim kuvvetli değil o kadar. Bunları aldım işte. Güle güle giyeyim inşallah. <laughs> Şimdi bir kahvemi içeyim. Ondan sonra dediğim gibi Gamzoş'a gideceğim. O birazcık eşyalarını toparlamış. Ee, ben de şey yapacağım. Hmm, gideyim biraz yardım edeyim. Ev sahibi de kabul etmemiş maalesef erken çıkmayı. Kiracı bul demiş. Gamze kiracı bulursa e, belki o zaman çıkabilirmiş. Bir de bakım masraflarını sen üstlenirsin demiş. Ne bakımıysa bilmiyorum. Yani ne Gamze evin badanasını boyasını mı yapacak? Sizin eviniz rutubetli nemli zaten. Gamze niye onların bakımını yapsın bilmiyorum. Gamze tekrar mail çekmiş. Bir bakalım ne diyecekler. Kiracı da nasıl bulacağız bilmiyorum. İnternete mi koysak acaba? Ama yine anlaşmayı adamlarla yapacaklar. Bilmiyorum, dört ay niye ben yedi yüz elli pound vereyim?
sekiz yüz elli pound zaten kapora vermişiz oraya. Yani Bahar bacım diyor Almanya'dan pahalıymış. Evet pahalı. E, yurt bile ayda sekiz yüz, dokuz yüz, bin lirayı bile buluyor. Yurduna göre e, öyle devlet yurdu pek yok burada. E, yurt, yurtta mesela odanın şekline göre içinde mutfağı varsa farklı fiyat, yoksa farklı bir fiyat. E, kaçıncı kattasın o ayrı bir fiyat. Hepsinin fiyatları değişiyor. O yüzden e, bilmiyorum, bakalım nasıl bir şey olacak. Neyse kahvemi içeyim de gideyim hava kararmadan. Evet ben çıktım. Gamze'ye dedim ne istiyorsun? Dedi su getir. <laughs> Ee, bir tane su, su aldım, büyük su ona. Aman arabam da leş gibi, onu görmeyin. <laughs> Büyük bir su aldım. Gidiyorum inşallah. Ben kavuştum. Kızıma tam bugün bir ay olmuş biz ay birbirimizi görmeyeli.
Evet.
Değil mi? Nisan'ın on beşinde e, ayrılmışız. Bugün bir ay olmuş. E, bakalım o da başlamış zaten evine eşyalarını yavaş yavaş toplamaya. Ben de geldim işte yardım edeyim, yapabildiğimiz kadar yapalım. Sonra eve gideriz, ondan sonra yine bir gün geliriz inşallah, değil mi?
Sizlerden de geleceğim inşallah.
He inşallah. Çünkü e, ayın on dokuzunda şeye gideceğiz, baby shower'a gideceğiz, cinsiyet partisine. E, o yüzden bugün yapabildiğimiz kadar yaparız. Belki yarın da kalırız. He?
Hmm.
Yarın hava yağmurluymuş, cuma günü güzelmiş.
Tamam.
Cuma günü belki gideriz. Bakalım, belli değil. Pijamamı üstüm başımı getirdim zaten. <laughs> Şu evi bir kontrol edeyim ne halde.
Kontrol etme.
<laughs> Mutfağın ışığı yanmıyor mu?
Patladı.
Vii.
Su akıyordu lambadan.
Vii. Bir de bir de bir de gelmişler bu ev için diyorlar şey. Bakımına mesaj geldi mi? E-mail geldi mi geri?
Ya.
Bakımını sen yapacaksın diyorlar. Ne bakımını yapacaksa.
İşte mutfak eşyamı biraz toparladım.
He, ben koli bandı getirdim bir şey kolileriz diye.
Ha, bura, azıcık boşalttım buraları.
Ha, ama şimdi daha Eylül'e kadar eğer kimseyi bulamazsan mecbur yani o kadar acele etmeyek eşyalar için.
Buralar, yemekleri çıkarttım.
Yemekleri çıkar, e, bozulacakları götürürüz eve.
Dolabım zaten
E, buzdolabını da boşaltalım falan.
boş. Buralara bir şey yaptım, buralara.
Ha, o yerleştirmesi kolay da toplaması daha zor, inanın.
Ve oralara dokunmadım daha.
Daha o microwave var, air fryer var, masalar var, lori lori lori. Lori lori, ben de karnım acıktı. Ne pişirdin bana?
Vallahi ben doğru düzgün yemiyorum ki.
Sen de mi yemiyorsun? Diyete mi girdin?
Yok.
Ya?
Depresyona girdim.
Ana kız depresyona girmişiz.
<laughs> Çok incecik oldum.
Ha kızım üf, üflesem uçacaksın o, de- o derece.
Dene.
Üf!
Ya zayıflamış güya. Diyor üf, şey yap, üflesen uçar mı?
Belli olmuyor mu ya? <laughs>
Sanki biraz vermişsin.
Biraz.
Birazcık vermişsin.
Oui.
Ama tabii daha vermen gereken kilo var. Ana kız seninle güzel bir diyete girmemiz lazım Haziran'a kadar. Verebildiğimiz kadar verelim değil mi? <laughs> Ay öyle işte. Bakalım. Şimdi önce karnımızı doyuralım.
Ben bir şeyler yedim.
Ne yedin? İyi.
<laughs>
Bu bir şey yemiyor, depresyonda giyiyor.
Aa yok, bir tek ben günde bir kere yiyorum.
Ben bir şey yemedim bugün. Sadece su içtim valla. Başka bir şey yememişim.
İyi, iyi, iyi.
Bir bakayım karnımızı doyuralım. Ben doyurayım yani. Gamze doyurmuş.
Yapayım işte.
<laughs> Ee, bir bakarım dolapta ne var ne yok. Ee, olmazsa dışarıdan alırız bir şeyler ya da evde yapabilirsek yaparız.
Hı.
Ondan sonra cuma kolları kolları sıvarız, işe başlarız inşallah.
Buzluğumda var ya.
Evet kızlar, biz lahmacun yemeye karar verdik. Bence neydi o?
Ben karar vermedim.
<laughs> Ee, hemen bir gidelim lahmacun yiyelim ya da bir paça çorbası bakalım. Hemen onu yiyelim, gelelim. Gamze fazla aç değilmiş zaten. O yemiş. Ben hemen böyle saçlarımı topladım. Bir ruj, bir kalem. Gene her zamanki makyajım. Çünkü az önce baktım yüzüm çok kötü görünüyor.
Üçü bir arada yap.
Ee, hemen kalktım. Şey yaptım. Dediğim gibi aynen üçü bir arada. <laughs> Benim makyajım öyle. Üçü bir arada. Ne üçü? İkisi bir arada. Ruj, kalem. O kadar. Farmar yok. Yanağıma, gözlerime, dudağıma. Tamam, bitti gitti.
Senden de fazla makyajım var halbuki.
<laughs> He, makyajlarım çok. Onlar da siz aldınız zaten hediye. Ben almadım.
Ayşe almış.
Ayşe aldı, sen aldın. Öyle ben e, kolay kolay makyaj alan bir insan değilim. Alırsam bir belki göz kalemlerimi, bir ruj alabilirsem alıyorum. Başka bir şey almıyorum. Öyle yani. E, restoranta gidince de çekerim sizin için birazcık bakalım. Evet kızlar, biz geldik restoranta. Ben böyle bir parça aldım. Gamze diyor ne flaşı kapat, <laughs> dikkat çekme. <laughs> Şöyle salatamız, şöyle de lahmacun, chips, ve sarımsak sosu, ayranımız. Kalanını da artık eve götürürüz olmazsa. <laughs> Ay, burası karanlık ya, Gamze de bana telefonuyla flaşı tutuyor. <laughs> Ee, biz eve geldik arkadaşlar. Valla doğru düzgün bir şey yiyemedik. Gamze zaten fazla aç değildi. Gözlüğümü çıkarayım bari. <clears throat> Gamze fazla aç değildi. Ben de paça çorbasını zor bela bitirdim. Yarımın yarısı da değil mi?
Hı.
Lahmacun yedim. Bitiremedim onu da. Gerisini paket yaptık, eve getirdik.
Midem küçülmüş anlaşılan. Fazla bir şey yemedim yani. Neyse, eve geldik şimdi. Üstümü değiştireceğim. Pijamalarımı giyeceğim. Yalnız size şunu göstereyim. Gamze bana ne almış? Çok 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 tatlı bir şey almış. Biliyor annesi ne seviyor. Onu almış. Onu size göstereceğim. Önce şunu göstereyim. Bana bir tane ceviz kıracağı almış. Açtım ben. Ceviz fındık kırmak için işte. Bunu almış. Kaça almış? üç doksan dokuza. Bir de bana bakın ne almış. Mini mouse'lu anahtarlık almış. Teyzeleri, ablaları. Bakın. Ben dedim ya size hep anahtarlığımı Gamze alıyor. Böyle anneler gününde işte özel günlerde. Bu sefer de bana böyle bir tatlı anahtarlık almış. Zaten bunu da Gamze almıştı biliyorsunuz. Bunu da doğum, he, doğum gününde o yapmıştı.
Ben hepsini aldım.
Bunu da Gamze almıştı. Öbür aldıklarını çıkardım çünkü çok karışık oluyordu. Şimdilik sadece bunlar var. Dedim sizinle de paylaşayım. Gamzoş'un annesine hediyesi. Hı. Videom ne kadar oldu acaba bilmiyorum, kaç dakika oldu. Bitireyim mi bitirmeyeyim mi, vedalaşalım mı? <laughs> Şimdi işte pijamalarımı giyeceğim. Biraz toparlayalım eşyaları. Değil mi?
Hı.
Ondan sonra e, yetişirsek belki yarın gideriz. Yoksa yarın mı gidek? Gamze ev özlemiş. Yarın olmazsa gideriz. Sonra bir gün gene boş vaktimizde geliriz. Gerisini yapmaya. Tamam. Öyle işte. Bir bakayım ben kaç dakika olmuş, ona göre sizinle vedalaşayım. Evet canlar, bence bu videom yeterliymiş. <laughs> Şeylerine baktım, sürelerine baktım. Ay şöyle bir kalkayım, ışığa geçeyim. Sizinle öyle vedalaşayım. Heh, burası daha iyi, aydınlık.
Gösterme.
<laughs> Ha?
Gösterme.
Görünmüyorsun kızım sen.
Bil- Şu an böyleyim diye görünüyor. Boyum uzun, kafamın üstü gözüküyor.
Hele bir otur bakayım, görüneceksin mi?
Görünüyor.
Yok kızım, görünmüyor. Ma ne ettin kendine, deve ettin.
<laughs> Zür- Zürafa.
<laughs> Zürafa. Aynen. <laughs> Sanki zürafasın, o kadar da görünmüyorsun.
<laughs> Ama senin boyun kısa anne, elin.
Ah, her yerde bir şey var, düşecektim.
<laughs> Senin boyun kısa. Elin böyle aşağı doğru.
E benim boyum kısadır maalesef, aynen.
<laughs>
Ama saçım kelaynaklar gibi olacağım. Oy, neyse, bugün günümüz böyle geçti. Ee, kızıma kavuştum, çok şükür, özlemiştim cadıyı. <laughs> Cadı.
Cadı.
<laughs> Özlemiştim cadıyı. Ondan sonracığıma Öyle işte. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı, videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız özellikle e, lütfen e, izlemeye çalışın. İlk yayınlandığı saat izlemeye çalışın ki görüntülemeler yüksek olsun. E, önerilenlere çıkalım, keşfete çıkalım. Böyle iki yüzde, üç yüzde bırakmayın lütfen videoları ki e, dediğim gibi izlenmeler olsun. Olmayınca gerçekten böyle yüzde, yüz ellide, iki yüzde kaldığı zaman inanın hevesim kaçıyor video çekmeye. Hiçbir şey ne çekmek istiyorum ne editlemek istiyorum. O yüzden hevesim kaçmasın. Sonra daha güzel videoları kaçırırsınız. Benden size söylemesi. Haberiniz ola. Tamam. <laughs> Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Rabbim bütün dualarınızı, e, isteklerinizi, gönlünüzden ne geçiyorsa Rabbim inşallah kabul eder. Hoşça kalın.